İcraatı sübhaniye karşısında saygı. Hemen cezalandırmama ve mühlet verme, sünnetullah'tır, yani Allah'ın bir kanunudur. O, kurmuş olduğu bu sistemde bazı şeylere belirli bir vakte kadar müsaade etmektedir. Biz her zaman meselenin mahiyetini anlayamayabiliriz. Bu açıdan aklımızın ermediği meseleler karşısında itiraz veya şikayet ifade eden tavırlardan kaçınmalıyız. Cezayı hak eden zalimlere niçin gayretullah'ın dokunmadığı mevzuunda zaman zaman hayret ve şaşkınlık yaşasak da, icraatı sübhaniye karşısında her zaman her işte bir hikmeti vardır, abes fiil işlemez Allah demeli ve sabretmeliyiz. Muttali olduğumuz veya maruz kaldığımız her hadiseyi sabır ve şükür duygularıyla karşılamalı, her ne olursa olsun Rabbimize saygıda kusur etmemeli, onun hiçbir icraatını sorgulamamalıyız. İnsanın heyecanlı olacağı yerler olduğu gibi sakin, sabırlı ve temkinli olması gereken yerler de vardır. Mesela bir müminin baştan sona kadar dinin bütün emirlerini yaşama, yaptığı amelleri iç ve dış dinamikleriyle tas tamam eda etme, Allah rızasını kazanma, zat-ı uluhiyeti herkese tanıtma, insanlarla Allah arasındaki engelleri bertaraf ederek kalplerin Allah'la buluşmasını sağlama, sorumlu olduğu hizmetleri yerine getirme, 50 farklı handikapla karşı karşıya kalsa, 50 defa plan ve stratejileri alt üst edilse ve bütün tabyaları işgal edilse yine de vira bismillah deyip yeniden hizmete koyulma gibi mevzularda dopdolu bir heyecan ve gerilime sahip olması gerekir. Çünkü kalbin yapılan davranışların yanında olması, eda edilen amellere iç heyecanların katılması, hakiki Müslümanlığı anlama ve yaşama adına çok önemlidir. Fakat insan Cenab-ı Hakk'ın tasarrufları, icraatları, meşiyeti hususunda temkinli olmalıdır. Velev ki bunlar karşısında hırpalansın ve incinsin. Velev ki Allah karşısına onun isteklerine, planladığı hususlara muhalif bir kısım vakalar çıkarmış olsun. Bütün bunlar karşısında yapılması gereken şey, hoşa gitmeyen ve iç yakan hadiseler vuku bulduğunda öncelikle bunları sabır ve rıza ile karşılamak, arkasından da bunlar üzerinde tefekkür ve teemmülde bulunmaktır. Yani bu tür durumlarda mutlaka heyecanlar baskı altına alınmalı ve iradi hareket edilmelidir. Acaba bu hadiselerin arka planında ne vardır? Bizim için ne tür manalar ifade etmektedir? Günah, hata veya gafletlerimiz bunlara sebebiyet vermiş olabilir mi? Bunlar ne tür hata ve günahlardır? Yoksa Allah bazı hususlar hakkında bizim gözümüzü açmak, dikkat kesilmemizi temin etmek için bizi ikaz etmek, uyarmak mı istemektedir? Ya da zahiren hakkımızda zararlı gibi duran bela ve musibetlerle bizi bileyip olgunlaştırmayı ve yarınki daha büyük problemlerin üstesinden gelebilecek bir kıvama ulaştırmayı mı murat buyurmaktadır?
İşte temkinle bütün bu hususlar değerlendirmeye alınmalı ve sonrasında da yapılması gereken neyse o yapılmalıdır. Zira yerinde değerlendirilen heyecan bizim için bir kıymet ifade ettiği, hatta dikey olarak kurbet ufkuna yükselmemize vesile olduğu gibi, yerinde kullanılan tedbir, temkin ve sabır da aynı şekilde bizi amudi olarak o ufka yükseltecektir. Meseleye Hazreti Pir'in farklı yerlerde temas ettiği şu düsturla yaklaşabiliriz. Men âmene bil kader, emine minel keder. Biraz açarak meal verecek olursak şöyle diyebiliriz. Her kim kadere iman ederse, zihin ve ruh dünyasındaki bulanıklıklardan kurtulur, tahayyül ve tasavvurunu kirli düşüncelerden korumuş olur. İç dünyası itibariyle de emniyet ve itminana erer. Şunu hatırda tutmak gerekir ki, bir insanın zihnini ve kalbini temiz tutma ve oraya gelen kirli düşünceleri def etme adına ortaya koyacağı her türlü cehd ve gayret, sevap defterine ibadet gibi kaydolacaktır. Bardağı taşıran son damla. Evet, Allah Teala'nın akıllarını başlarına almaları adına günah ve zulüm bataklıklarında çırpınan kullarına mühlet verdiğini, isyanlarında devam etmeleri durumunda ise onları derdest edip cezalandırdığını ifade etmiştik. Fakat biz bardağı taşıran son damlanın hangisi olduğunu, işlenen günahların ne zaman gayretullah'a dokunacağını ve zalimlerin ne zaman cezalandırılacağını bilemeyiz. Bununla ilgili şöyle bir menkıbe anlatılır. Hac yolculuğu yapan bir kervanın önünü eşkıyalar keser ve kervandakilerin üzerlerindeki bütün kıymetli mallarını alırlar. Kervanın içinde ehlullah'tan bir zat vardır. Yalnız olarak hac yolculuğuna çıkmış fakat sonra o da bu kervana katılmıştır. Eşkıyaların reisi onu emniyet ve güven vaat edici görünce doğru söyleyeceğini düşünerek yanına gider. Başka kimsenin üzerinde bir malı kaldı mı diye sorar. O da kervancı başının sırtında çok kıymetli bürümcük bir gömleği var der. Onlar bunu da alırlar. İyilik yapıp kervanını aldığı bir zatın böyle yapması kervancı başına çok dokunur ama hüsnü zan ettiği bu zata bir şey de demek istemez. Kısa bir müddet sonra devletin muhafızları eşkıyaların hepsini yakalar ve kimin nesi çalınmışsa gelip alması için etrafa haber salarlar. Kervandakiler de gider ve çalınan eşyalarını geri alırlar. O zaman kervancı başı bu zata niye gömleğini onlara haber verdiğini sorar. O da şöyle cevap verir. Bu zalimlerin yaptıklarına baktım. Gayretullah'a dokunmasına 4 parmak kalmıştı. Zulümleri biraz daha artıp gayretullah'a dokunması için böyle yaptım der.
Neticede bu bir menkıbedir. Menkıbelerin de aslından ziyade faslına, vermek istediği mesaja bakılır. Buradan anlıyoruz ki her şeyin bir gayretullah'a dokunma kertesi vardır. Zulüm bir işlenir, iki işlenir, üç işlenir ve bir sınırdan sonra gayretullah'a dokunur. Gayretullah'ın tecelli keyfiyeti. Biz gayretimize dokunan saldırı ve tecavüzler karşısında rahatsız olur, huzursuzluk duyar ve bunu önleme adına elimizden ne geliyorsa yaparız. Fakat rahatsız olma veya huzursuzluk duyma gibi tabirler bizim hakkımızda kullanılsa da bunlar zat-ı uluhiyete nispet edilemez. Fakat Kur'an-ı Kerim'de onun gazaplanmasından söz edilir. Burada da biz meseleyi lazımıyla anlamalıyız. Yani bir insan öfkelendiğinde ne yaparsa Allah'ın gazaplanmasını da onun münezzehiyeti mahfuz, buna göre anlamaya çalışmalıyız. Biz nasıl ki suç işleyenleri, başkasının hukukuna tecavüz edenleri adalet eliyle cezalandırıyorsak, Allah da asi ve zalimleri gerek bu dünyada gerekse ahirette farklı şekillerde tecziye edecektir. Her ne kadar sapkınlık ve dalalet yolunda olanlara bir süreliğine mühlet verilse de, gayretullah'a dokunduğu zaman işledikleri cürümlerin cezasını çekeceklerdir. Bu ceza bazen bela ve musibetlere maruz kalma şeklinde gelebileceği gibi, bazen de asi ve zalimlerin ölüm anında imanlarının ellerinden alınmasını netice verebilir. Fakat cezanın her zaman için bu dünyada geleceğini beklemek de doğru değildir. Hususiyle küfrün cezası çok ağır olduğu için ahirete kalacaktır. Yaşar Tunagür Hoca'dan ya kendi yaşadığı ya da yakın bir tanıdığının başından geçen şöyle bir hadise dinlemiştim. Bir çocuk bir çeşmenin başında kovasını doldururken oraya beygirini sulamak için birisi gelir. Onun önüne geçerek beygirini sulamak ister. Çocuk henüz işi bitmediği için beklemesini söyleyince de adam haksız yere ona bir tokat vurur. Çocuk hiçbir karşılık vermeden doğrudan hocasının yanına gelerek olup biteni anlatır. Hocası demek ki ehli hal bir insanmış ki durumun farkına varır ve şöyle der. Derhal o zatın yanına git ve sen de ona bir şeyler söyle. İlahi takdire kalırsa cezası şiddetli olur. Bunun üzerine o da koştura koştura çeşmenin başına gelir. Fakat bir de bakar ki beygiri bir çifteyle adamı yere sermiş. Bütün bunların yanında zalimin zulmünün gayretullah'a dokunması mevzuunda mazlumun tavrının da çok önemli olduğunu ifade etmek gerekir. Bazen zalimin zulmünü mazlumun kendi nefsine yaptığı zulüm nötrler. Yani Allah zalim hakkında hükmünü vereceği zaman onun zulmü yanında mazlumun gerçekten konumunun hakkını verip vermediğine de bakar.
Eğer mazlum Allah'a vefalı bir kul değilse, yürekten ona yönelememişse, hatta bir kısım olumsuz tavırlar içinde bulunuyorsa, Allah zalimin cezasını tehir eder. Bu itibarla gayretullah'ın tecelli etmesi için bir taraftan işlenen zulümlerin bir safhaya ulaşması gerekirken, diğer yandan da mazlum ve mağdur konumundaki insanlarda onu kırabilecek tavır ve davranışların bulunmaması gerekir. Dolayısıyla mesele dönüp dolaşıyor, yine bizim kendi nefsimize bakmamız gerektiğine geliyor. Şunu bilmeliyiz ki Allah hiçbir kuluna zerre miktarı zulmetmez ve kimsenin hakkını zayi etmez. Fakat biz bazen farkına varmadan çok küçük şeylerle kendi kendimizi zayi edebiliriz. Bu açıdan zalimlerin durumuna bakıp Allah'ın nasıl olup da onlara mühlet verdiğine şaşırmamalı, bilakis bu türlü meselelerde öncelikle kendi durumumuzu nazarı itibarı almalıyız. Acaba zalime mühlet verilmesine sebep olabilecek ne tür hatalarımız var demeliyiz. Yüz davranışımızın yüzü de isabetli olsa ve doğruluk abidesi gibi yaşasak bile yine de eğer bende bir eğrilik ve inhiraf varsa ve ben yapılan hizmetlerin ahengini bozuyor, onlarda aritmiye sebebiyet veriyorsam, benim için yerin altı üstünden daha hayırlıdır diyecek kadar yürekli davranmalıyız. Meseleye böyle yaklaşırsak ne kaderi tenkit ederiz, ne zat-ı uluhiyet hakkında saygısız mülahazalara gireriz, ne de başkaları hakkında suizan ederiz.